Aylar önce aldığı bir randevu sonucu buraya geldi, tedavisini oldu. Daha sonra işte geri dönerken ev dönüşü otobüse biniyor. Ön koltuğa kartını bulmak için oturuyor, çantasından buluyor çantayı. Ondan sonra elinde çanta şeye doğru, yani kart basmaya doğru giderken birdenbire dengesini kaybederek dışarıya doğru fırlıyor, fırladı. Kazanın oluş şekli bu. Ama burada yani apaçık bir cinayet var yani. Apaçık bir cinayet var. Kapı açık olur mu ya? Son hızlı bir şekilde, son derece hızlı bir şekilde hareket eden bir otobüs var. Ayrıca adam sigara içiyor. Yani bu nasıl bir şey olabilir ya? Bunu bir litre benzin yakmamak için veya mazot yakmamak için yapıyor. Yani insan hayatı bu kadar ucuz mu? Adli kontrol dolayısıyla serbest bırakılmış. Böyle bir şey olabilir mi? Yani doğrudan doğruya cinayeti ise teşviktir bu. Hala dışarıda geziyor yani, olacak şey. Anlayamıyorum böyle bir şey. Son derece tehlikeli bir beyin kanaması geçirdi. Beyninde su kan birikti. Bize şey yapması söylendi yani ya bunu ilaçla tedavi edeceksiniz ya beyinde dolmuş olan kanı boşaltmak için ameliyat edilmesi lazım diyor. Ameliyat ettirdik. Şimdi şeyin durduğu, beyin kanamasının durduğu söylendi bize. Uzun süredir de uyutuldu. Artık haber bekliyoruz.
Hayati tehlikeyi atlatmadı.
Hayati tehlikeli devam ediyor. Üstelik vücudunda da daha onun dışında çok sayıda kırık var. Onlara sonradan bakacağız. Atlatabilirse ne mutlu.
Cemil Bey,
Son derece berbat durumda.
tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yani bu kaç gündür buradayız? 3-4, 3 gündür buradayız. Ben otobüsleri de takip ediyorum. Hala açık geziyorlar. Yani bütün kapılar açık, hızlı bir şekilde ilerliyorlar ve kapılar hala açık. Ben buna bir son verilmesini istiyorum. Belediyenin buna bir önlem almasını istiyorum. Bizim canımız yandı, başkasının canı yanmasın. Tek isteğim bu şu anda.
Şu anda annemin hayati riski var. Bir sürü yerlerinde kırıklar var. O kırıklara zaten şu an tedavi edilemiyor. Ne yazık ki. Çünkü hala beyinde bir geri dönüş yok. Şu an kanamasını bir duruyor, bir başlıyor. Yani biz de tam sonucu alamıyoruz. Saat 13'te bilgi verecekler son durum ile ilgili. Yani bunun tekrarlanmaması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Gerekirse her yere müracaat edeceğiz ama bu iş çözülmesi lazım Adana'da. Bizim canımız yandı. Başka canlar yanmasın istiyoruz yani. Şikayetçiyiz, şikayetçi olacağız. Avukatımla görüşeceğim ben. Gerekli işlemleri yaptıracağız onunla. Ben salıverilmesine de anlamış değilim zaten. Neden salıveriliyor? Çünkü annem hala hayati tehlike altında. Ne olacağını biz de bilmiyoruz. Bir an önce bunun iyi haberlerini bekliyoruz. Umarım düzelir. Ama düzelse de bunun sonuna kadar gideceğimizi belirtmek istiyorum. Çünkü gerçekten bu Adana'nın ciddi bir sorunu. Yani Adana'da bütün otobüsler, yani belediye otobüslerinde çok görmedim ama özel halk otobüslerinde ne yazık ki hala kapılar açık vaziyette hareket halinde insanlar araba kullanıyorlar. Yani bu ehliyeti nereden almışlar? Bu hiçbir tedbir mi yok? Yani koskoca Adana Belediyesi'nin bunu bir tedbir almasını istiyoruz. Yani başka canlar yansın istemiyoruz.